Kurban Bayramı yaklaşınca bıçakçılar yoğunlaştı. Mübarek Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurban kesmek isteyenlerin kurbanlık bakmaya başladığı şu günlerde evlerinde bulunan bıçakları daha keskin hale getirmek isteyenler de bıçaklarını bileyletmek için usta arayışındalar. Bileyici ustası Mevlüt Şık şunları söyledi.
Ben e, aşağı yukarı kırk senedir bile iş yapıyorum. Bu kırk sene içerisinde e, devamlı son zaman getiriyorlar bıçakları. Onun için sıkışıyor. Mesela Denizli'de olsun on gün önce, yirmi gün önce getiriyorlar. E, adamlar sıkışmadan yapıyorlar. Ama bizimkiler ise son zaman getiriyorlar. O da randımanlı olmuyor. Ondan sonra diyorlar ki sen iyi yapmamışsın. E sen daha önceden getirmiş olsaydın iyi olurdu. Ama sen son zamandan getiriyorsun. Ondan pek randımanlı olmuyor. Aşağı yukarı kırk senedir ben bu işi yapıyorum.